Eto'o'nun pası, Messi ceza sahası karşı karşıya ve gol, bir bir yapıyor. Arjantinli futbolcu yirmi sekizinci dakika ceza sahası Eto'o, Ronaldinho, seken top Messi ve iki iki. Barcelona bir kez daha beraberliği yakalıyor. Mücadelede ilk duraklama dakikası. Ronaldinho'nun pası, Messi rakiplerinden sıyrılıyor ve üçüncü gole de imza atıyor. Yıkılıyor Real Madrid.
فالديز وتورام وسافيولا وشمس الأسماء تسجيلهم. هنا ليو ميسي يتقدم ويتخلص من اثنين، يقود هجوم لبرشلونة، ما طالت ما طالت ما طالت وط... أوه أوه يا سلام يا سلام يا سلام يا ميسي، يا سلام يا ميسي، يا سلام. اللقطة جميلة، اللعبة جميلة، المرور جميل، لكن راح نلاحظ، لا لاحظ الآن كرة تشافي ميسي، هذا واحد، هذا واحد، هذا الثاني. لاحظ الكرة وين، الكرة وين، ما طالت ما طالت ما طالت على الإطلاق.
Messi'ye. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi giriyor. Messi aşırtıyor. Kaleye gönderiyor. İnsan olamaz bu. İnanılmaz bir futbolcu. Messi. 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 Ben susuyorum, o konuş. Pedro offside'deydi. Ara pası Messi, devam kararı. Messi, Messi, Messi. Messi, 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 Messi. Messi bunu hep yapıyor. Messi bıraktı. Yine Messi'ye doğru. Messi. <laughs> İnanılmaz bir oyuncu. Messi dördüncü golünü atıyor. beş sıfır oldu Messi. Özür diliyorum Castro. Keita bıraktı Messi. Messi, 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 Messi. Messi. Aman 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 Messi. Beşinci golünü attı, yedi sıfır yaptı.
Messi'den seken top boşta kalıyor ve Messi.
Iniesta'dan sol kanada. Orta ceza sahasına Messi daha da zorlanıyor. Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi. Şansı da yardım etmiş bu pozisyonda. Messi topu söktü. Messi gidiyor. Üç kişi arkasında. Messi ceza sahasında. Messi ölü noktaya bırakıyor. Messi elli, elli, elli.
Representing U K Urban Music.
Messi orada. Messi soluna aldı Messi. Vurur gibi yaptı. İçeri girdi. Messi ve gol! Messi! Bu yıl seksen beş oldu. Yıl iki bin on iki. Messi seksen beş. Bay gol. Adriano bıraktı Messi'ye. Messi hareketli, Iniesta hareketli. Iniesta topla buluştu. Bıraktı geriye. Messi! Messi! O sihirli sol ayak yine devrede. Artık sihir seviyesi Harry Potter'ı geçti.
U K Stand Up.
iki sıfır rekor Messi. seksen altı gol bir yılda. seksen altı gol. Ata ata bitiremedi. iki sıfır oldu. Dakika yirmi beş.
Messi'den pas Xavi'ye. Xavi'den topuk pası Messi'ye. Messi hareketleniyor. Messi çalım attı. Messi golü de attı. Messi golü de attı. Barcelona iki sıfır önde Lionel Messi. elli dokuzuncu dakika fark ikiye çıkıyor Messi.
X X X
Messi ile oynadı. Bir çalım Messi'den. Bir çalım daha. Bir çalım daha. Messi çalımlar vurdu. Mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol attı Lionel Messi. Bir çalım, ikincisi, üçüncüsü, ceza sahası köşe plase.
Messi bir çalım attı. Messi kalecinin büyük hatası. Offside beklentisi devam diyor. Messi! Messi tavana! Alba Messi sıyrıldı. Plase gol! Montoya dışarı çıkarttı. Messi kontrol. Kaleye baktı Messi.
Martins dışında tüm hatlarıyla geriye çekildi Levante ve ikinci yarının başında sol kanada Iniesta'ya. Iniesta son çizgiye yine iniyor. Iniesta çevirdi. Messi! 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 iki oldu.
Messi'den harika bir top daha. Ortaya ve Messi, yazın bu rekoru da bir kenara. on dokuz hafta ard arda gol atma rekoru. Artık kıracak rekor kalmadı. Rekorları kendi yaratıyor.
Messi. Messi gidiyor. Messi çekti topu. Messi'den müthiş çalımlar. Messi ceza alanına girdi, bir çalım daha Messi. Lionel Messi neler yaptı? Lionel Messi inanılmaz bir gol attı. Yine inanılmaz bir gol attı. Yine kahramanlaştı Lionel Messi. İşte burada üç oyuncudan bakın nasıl sıyrılıyor. Ardından dördüncüsünden kurtarıyor ve yakın direğe müthiş vuruyor. Lionel Messi gerçekten inanılmaz işler yapmaya devam ediyor Arjantinli.
Şimdi işaret geliyor. Messi vuruyor ve top ağlara gidiyor, gol! Messi vuruyor ve gol! Messi, Messi, Messi. Messi ve durum iki bir. Bir müthiş gol daha. Messi. on altıncı dakikada ilk saniyeler ve durum iki bir.
FIFA Altın Top Ödülü Lionel Messi.
Lionel Messi.
Dördüncü kez üst üste Lionel Messi.
Ladies and gentlemen, the FIFA Ballon d'Or twenty fifteen goes to Lionel Messi.
Lionel Messi FIFA Ballon d'Or iki bin on beş kazananı oluyor.
Sürpriz olmadı Gökhan. Aslında hepimiz geçen sezonki inanılmaz başarılarından sonra her ne kadar iki ay sahalardan uzak kalsa da Lionel Messi'nin kazanmasını bekliyorduk.